Hepinize merhaba. Sabah saat altı kırk ve ben bir süredir hayatımı düzene koymaya çalışan biriyim. Ama bazı eksiklerimin isteklerimi yapmamı engellediğine karar verdim. İlk olarak gördüğünüz üzere eksiklerim ve başardıklarım ile ilgili bir liste yazıyorum. Bu listenin en baş parçası uyku düzenim olduğu için sizlere havayı gösterdim. Sabah uyu, akşam uyanık ol düzeni hayatımın başlıca engeli sanırım. Ayrıca odam her zaman dağınık ve bu dağınıklığın beynimi sürekli karmaşaya soktuğunu fark etmeye başladım. Sanırım Başak Burcu'yum arkadaşlar. Odanın dağınıklığı ciddi anlamda benim İngilizce ve yazılım gibi şeyler çalışmamı engelliyor olabilir mi? Ha, ayrıca evet, abur cuburlar. Onlardan da uzak durmalıyız. Bu saçma video benim bir aylık değişim videomun başlangıç videosuydu. Bakalım bir ay boyunca plana sadık kalabileceğiz mi? Ah Sinan Oğan ah. Kendinize iyi bakın. Peace out.